Hocam teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için.
Merhaba. Geldiniz.
En küçüğüm.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Papatya Biter, İrem Erkaya, Papatya'nın annesi.
Merhaba. Merhaba. Evet, hoş geldiniz.
Nisan'ın annesi.
Cem Öksüz'ün eşi
Evet,
Fikret Uçar'ın annesi.
hocam.
merhaba.
Uçar'ın kardeşi.
Merhaba. Aa, maşallah ne güzel görünüyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hasan Bey İzmir Devlet Opera ve Balesi solist sanatçısı velim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Burcu'nun annesi.
Evet.
Merhaba, merhaba.
Cem Öksüz'ün kızı yeni katıldı aramıza Nisan.
Evet, merhaba.
Hayat, Burcu, Fikret'imiz
Merhaba.
Merhaba.
ve en son lisans 4 öğrenci.
Evet, merhabalar.
Önce çok teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için. Velilerim adına ikinci bir teşekkürü iletmek istiyorum. Çünkü sizi yakından çok tanımak istediler. Papatya daha önce dosyasını size iletmişti.
Hı hı.
Sağ olsun 8 yıldır benimle ve çok başı 8. yıla başlıyoruz. 7 yılda 19 ödül kazandı hocam.
Maşallah, ne güzel. Oh, maşallah.
Biz çok platform bulamadık bunları paylaşmak için.
Hı.
O yüzden size sunmak istedik.
Hı hı.
Niye öncelikle Papatya'yı söyledim? Bir tek onun dosyası sizde olduğu için anlatmak istedim onu.
Hı. Hı.
Bodrumlu Papatya.
Hı hı.
Bir de ilk defa hayatım boyunca 43 yıl oldu benim bu yıl öğretim üyeliğim. Benim adıma beste yapan tek öğrencim.
Oo, o çok kıymetli işte.
Evet.
Ne kadar güzel.
Bestesi var. O yüzden bunu paylaşmak istedim sizinle.
Hmm. Tabii. Ne kadar kıymetli valla.
En son Ayağının Tozuyla lisans 4'e geçti bu sene Emre'cim. Çok özel bir masterclass'a katıldı. Viyana'da, ya Salzburg'da ancak başvuruyla kabul edilen bir Mozarteum'daki bir masterclass'a katıldı, kabul aldı.
Hmm.
Çok güzel Demet Hoca'nın öğrencisi olma şansına hem hayat hem de biz veliler olarak eriştik.
Estağfurullah.
Gerçekten çok iyi bir öğretmen, eğitimci, anne, yani Demet
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Hoca o kadar iyi bir öğretmen ki ve çok güzel bir arkadaşlık var bütün sınıf öğrenciler arasında.
Hı hı.
Merhabalar Nükhet Hocam, Figen Öksüz, Nisan Öksüz'ün annesiyim. Biz çok yeni katıldık aranıza. Onun için çok heyecanlıyım. Ben şu an ne diyeceğimi bile bilemiyorum.
Vallahi.
Yani Demet Hoca ile çalıştığımız için çok mutluyum. Bu aileye katıldığımız için ayrıca çok mutluyum.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
İyi, hayırlı olsun size tekrar.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Hmm.
Hitap ederek.
Fazıl Say'a da yaptı beste.
Ha, maşallah ne güzel.
Ayrıca Bodrum için yaptı, Atatürk'e yaptı.
Ne güzel maşallah ya.
Önümüzdeki hafta yine TRT'de yeni bestelerini ilk seslendirişini yapacak.
Ha. Hı. Hı.
Pazar günü.
Hı hı.
Yeni besteleri, valsleri var.
Hı hı.
Onları ilk seslendirişini Olacaklar burada. Bu şekilde çok teşekkür ediyorum bizi de buraya davet ettiğiniz için.
Güzel. Biz teşekkür ederiz.
Hocamıza da çok teşekkür ediyoruz Demet Hocama.
Hı hı.
Estağfurullah.
Öncelikle Demet Hoca'nın öğrencisi olduğum için çok şanslıyım ve çok onurluyum. Sizin karşınıza çıkmak benim için de onurdur Sayın
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Rektörüm.
Hı hı.
20 tane yarışma, piyano ve bestecilik yarışmalarından 20 tane ödüle sahip oldum toplamda.
Oh, maşallah, maşallah. Ne kadar güzel.
Bestelerime odaklı iyi bir konser piyanisti ve bir besteci olmak istiyorum.
Hı hı. İnşallah. Olursun, ne güzel.
Hem bestelerimde harika türkülerimizle klasik batı müziğini birleştirerek besteler
Hı. Hı.
Hocasının izinde gidiyor.
çıkarmak istiyorum.
Aynen, yani çok değerli o da. Evet. Çok güzel.
Evet.
Ben Aytekin Yılgın. Konservatuvarımızda 6. sınıf öğrencisiyim. Demet Hoca'nın sayesinde, Demet Hocam'ın sayesinde 5. sınıfta, yani geçen sene 5. sınıfta okulumuza girmeye hak kazandım. Demet Hocamızı çok seviyorum. Sizin karşınıza çıkabilmek benim için büyük bir onur. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ben de çok mutluyum.
Evet.
Çekiyorum hocam.